Bakın burada mağdurlar var, konuşuyorlar. Ben kendileriyle özel sohbetler yaptığımda meseleleri öyle detaylı bir şekilde izah ediyorlar ki, yani ne bir avukat ne bir hakim bunlar kadar meseleye hakim olmadığını ben gördüm. Vakıf olmadığını gördüm. Dolayısıyla ben kendilerine laf söylemeye ar ederim. Had bildirmek gibi bir yaklaşımım da olmaz. Bilmeden etmeden konuşuyorsunuz demem. Bu da doğru bir üslup değil. Hakikaten mağdurlar ve canı yananlar var burada. Bu toplantıda arkadaşlar, bu toplantıda ne kadın aşağılandı ne de başka bir. Biz aileye sahip çıkmaktan bahsediyoruz. Meseleyi belli bir noktaya çekip yani kendi dünya görüşümüzü empoze etmeye çalışırsak yanlış olur. Burada çünkü kadın ne aşağılandı, ne hakir görüldü, ne başka bir şey. Buradaki sorunların, yaşanan sorunların doğurduğu sonuçları konuşuyoruz.
Evet.
Dünyada kadına şiddet, kadın cinayetleri en fazla Amerika Birleşik Devletleri'nde, devamında Kuzey Avrupa ülkelerinde. Şimdi bunları görmek lazım. Ve bizde o oralara götürülmek için bakın o Grevio denilen şeyler takip ediyorlar. Bizden giden rakamlardan razı değiller.
Evet.
Bütün bunlara rağmen para kaybedilebilir. Genel Başkanımızın ifadesiyle söylüyorum. Bakın Doktor Fatih Erbakan, para kaybedilebilir, para tekrar kazanılır. Borçlanabiliriz, bu borçlar ödenebilir. Toprak kaybedebiliriz, Allah vermesi, toprak tekrar kazanılır. Ancak nesil kaybedilirse bunun geri dönüşü olmaz.
Çok önemli bir tespit. Evet.
Son söz olarak bunu ifade ederim.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim Müfit Bey. Bir
Yeniden Refah Partisi İstanbul İl Başkanlığı.